Futbol severlere bir müjde. UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi maçları üç sezon boyunca T R T kanalları ve T R T dijital platformu tabii'de yayınlanacak değerli izleyiciler. Bu son dakika gelişmesini sizlerle paylaşalım ve sosyal medya üzerinde ciddi anlamda bir ses getiren haber olduğunu da paylaşalım. Çok da merak ediliyor detaylar. Ufak birkaç notu da sizlere iletelim. Sevgili izleyiciler, bu vesileyle birlikte iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi sezonlarında düzenlenecek UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi maçlarına ev sahipliği yapacak T R T, T R T bir, T R T Spor ve T R T'nin yeni dijital platformu tabii'de yayınlanacak maçlar. Fakat hemen şunu da söyleyelim. Türk takımlarının Avrupa maçları şifresiz olarak T R T bir ve T R T Spor'dan yayınlanacak. T R T'nin kamu yayıncısı sıfatıyla önem verdiği bir konu ve Türk takımlarının Avrupa maçları şifresiz olarak T R T bir ve T R T Spor'dan canlı olarak yayınlanacak. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Detaylar yine ulaştıkça sizlerle paylaşmaya elbette devam edeceğiz ama ilk etapta öncelikli olarak vereceğimiz haber sizlere bu şekilde.